Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere canınız tatlı istediğinde hemen hazırlayabileceğiniz çok lezzetli çikolatalı pankek tarifi vereceğim. Karıştırma kabına bir su bardağı süt, iki tane yumurta, dört yemek kaşığı şeker, vanilya ve kabartma tozu, parmağımızın ucuyla biraz tuz ekleyip mikserin tek tarafı ile çırpalım. iki su bardağı un ilave edip mikserin tek tarafıyla çırpmaya devam edelim. Tavamızı peçete yardımıyla yağlayalım. Sıcak tavaya hazırlayıp sıkma kabına aldığımız pankek hamurumuzu yuvarlak yuvarlak dökelim. Üzerine bir parça sütlü çikolata ekleyelim. Çikolataların üzerine pankek hamurundan biraz dökelim. Üzeri hafiften baloncuk olmaya başladığında spatula ile pankekin diğer tarafını çevirelim. Pankeklerimiz hazır. Servis yapabiliriz. İsterseniz üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Tarifimi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız. Diğer videolarımda görüşmek üzere.